Ak Parti önceki dönem İl Başkan Yardımcısı Muhittin Konca ve Öner Yılmaz'ın işletmeciliğini yaptığı Vagon Cafe Restaurant'ın açılışı yapıldı. Açılışa Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, AK Parti İl Başkanı Halit Tomakin, Ordu İl Müftüsü Doktor İsmail Çiçek, protokol mensupları ve birçok davetli katıldı.
Önce ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gerçekten bugün ordumuz güzel bir eseri kazanıyor. Aslında açılışı daha evvelden gayri resmi olarak yapıldı ama bugün resmisini yapıyoruz. Gerçekten Vagon Cafe örnek bir işletme olarak ordumuza, bölgemize, ülkemize hizmet edecek inşallah. Ve burada bildiğim kadarıyla bir 60 kişi kadar çalışıyor. Bu önemli bir istihdam. Yani bir ufak fabrika gibi, bacasız fabrika gibi. Öyle kabul edelim. Dolayısıyla hem turizmimize katkıda olacak, hem gastronomi sahasında güzel damak zevkimize hitap edecek yemekleriyle örnek olacak inşallah. Dolayısıyla ekonomimize de katkısı olacak. Çünkü burada pişecek her şey Ordu'nun ya denizinden çıkacak, ya tarlasından çıkacak, bahçesinden çıkacak. Ve bir sürü millet de buradan direkt ve endirekt olarak buradan yararlanacak. Bizler de hem bu güzel manzarayla Ordu'yu temaşa edeceğiz, hem de damak zevkimizi inşallah tatmin edeceğiz. Böylece iş adamları da buradan para kazanacaklar. Ekonomi böylece canlanmış olacak. Hayırlı olmasını diliyorum. Gerçekten örnek bir konsept. Bu konseptin uygulayıcıları olarak da yatırımcılarımızı canı gönülden tebrik ediyorum. Allah bol kazanç versin, kazadan beladan korusun diyorum. Ve Allah ağzımızın tadını bozmasın. Hepinize saygılar sunuyorum.
Biz de değerli bakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi açılış duası için değerli il müftümüze mikrofonu uzatıyorum.
Ya Rabbi, kullarına hizmet olacak bir restorantın açılışını Bismillahirrahmanirrahim diyerek Rahman ve Rahim ismini anarak gerçekleştiriyoruz. Lütfunu, ikramını, inayetini üzerimizden eksik eyleme ya Rabbi.
Ya Allah, Bismillah. Allah bol kazanç versin.